Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte piyasa analizi yapacağız. bist100, Nasdaq, US100, US500, Dow Jones, DAX analiz edeceğiz. Daha sonra biraz altın analizi, döviz analizi ve biraz Bitcoin analizi yapacağız. Şimdi öncelikle bizim piyasamızdan başlayalım. Öncelikle biz en son videoda ne demiştik? Yani bunun videosunu çektim hatırlamıyorum. Yoksa sadece TradingView'e mi atmıştım? Hatırlamıyorum ama neyse. Şimdi burada en son ne demiştik onu hatırlatayım o zaman. Çektiysek bir de videosunu. Burada bir Wolfe formasyonu var demiştik. Şöyle, şöyle bir hareketten sonra demiştik ki 1, 2, 3, 4, 5 ve böyle 5 dedikten sonra Wolfe formasyonunda birinci nokta ile dördüncü nokta arasında bir doğru çekiyoruz ve buradan bir yükseliş geleceğini düşünüyoruz. 5. noktaya kadar demiştik. Şimdi burada 1590 seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. 1590'dan sonra yukarı doğru kırılırsa takip etmek gerekiyor demiştik ama biraz benim düşündüğümden de fazla yükseldi. 2400'e kadar yükseldi tükeniş mumuyla beraber. Şimdi 2400 seviyesine kadar piyasa uçtu gitti. Şimdi burada öncelikle videoya başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlı bir videodur. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada size sadece formasyonlar ne anlama geliyor, hangi piyasalarda ne yapmalıyız gibisinden şeyler anlatacağım. Stop loss'u biraz anlatacağım. Eğitim amaçlı bir videodur, yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bunu da söyleyeyim. Şimdi bu yükselişten sonra arkadaşlar şöyle bir hareket yaptı. Düşüş geldi ve düşüşten sonra şimdi durum bu. Öncelikle biz yükselen piyasalarda ne yapmamız gerektiğini biliyoruz zaten. Alım yapacağız. Düşen piyasalarda ya açığa satış yapacağız ya bekleyeceğiz. Peki bu tarz belirsizliğin olduğu piyasalar, bunlar en tehlikelisi. Yani belirsizliğin olduğu piyasalar bizim için çok korkunç piyasalar. Şimdi mesela şu düşüşü biz ters bayrak diye algılayıp böyle bir 1590'a kadar bir düşüş de bekleyebiliriz. Genelde şöyle olur, yatay bir hareketle yükseliş olacağını düşünebiliriz. Ama aranızda şu hayali kuran varsa kurmasın bence. Yani işte buradan tekrardan uçacağız, 3000'e gideceğiz. Ya bu 3000'e eninde sonunda gideceğiz. Ama şu anda değil. Yani şöyle bir hareketten sonra değil. Neden değil biliyor musunuz? Çünkü piyasalarda düşüşlerden sonra bir zigzag dönemi olur, bekleme olur. Mesela bakın, çok da geri gitmeye gerek yok aslında. 2018'deki düşüşe bakalım. Şöyle bir neredeyse bir senelik bir yataylık var. Daha sonra 2020'deki pandemi, 2019'da çıkan pandemiden sonra şöyle bir düşüş, pandemi düşüşü ve yükseliş. Yükselişten sonra yine bir bekleme süresi.
Birkaç aylık. Daha sonra şöyle bir yükseliş. Sonra bir düşüş yaşadık. Bakın burada bir Wolfe formasyonu oluştu. Belirli bir süre bekledik ve böyle bir yükseliş geldi. Sonra bir düşüş. Şimdi ne yapacak? Arkadaşlar bakın burada yapabileceği iki hareket var. Ya burada yatay hareket edecek, yeni bir teknik dip formasyonu oluşturacak. İşte burada tobu oluşturabilir. Yükselen üçgen oluşturabilir. Çanak oluşturabilir. Vesaire vesaire. İkili dip oluşturabilir. Mesela bu birinci dipti der. Gelir burada böyle şöyle bir ikinci dibi oluşturur. Daha sonra yükselebilir. Aa deriz ikili dip yaptı falan filan. Vesaire. He. Daha kötü bir senaryo ne olabilir? Der ki ya ben buradan aşağıya 1590'a kadar ineceğim. 1590'ı bizim önceki teknik tepemizdi. Şimdi arkadaşlar burada bu senaryonun hangisinin çalışacağını bilmediğimiz için stop loss kullanarak gitmemiz lazım. Yani çünkü zararın neresinden dönersek kârdır. Peki biz stop loss'umuzu nereye koyabiliriz? O sizin katlanmak istediğiniz zarara bağlı, yüzdelik dilime bağlı değişebiliyor. Mesela ben size birkaç tane stop loss örneği göstereyim. Örneğin Ichimoku bulutunu açtığımızda şu anda piyasanın nötr olduğunu, aslında negatif de nötr olduğunu görüyoruz. Çünkü tam olarak burada bir hani sat gelmiş. Burada da bir kırmızı bulut var. Aslında burada da bir sat var. Negatif gibi görünüyor ama Ichimoku bulutunda negatif trende girdiğimizi gösteren şey buluttur. Biz bulutun üstündeysek, şu yeşil bulutun üstündeysek trend pozitiftir. İçindeysek nötrdür. Şu anda içinde fiyat veya fiyat bulutun altına geçerse negatiftir. Negatif olduğu zamanla da bir örnek göstereyim. Mesela burası. Şu anda mesela şöyle bir stop loss bulundurabilirsiniz. Dersiniz ki işte bulutun altına sarktı mı? Mesela kaç bu? 1900'lerin altına sarktı mı ben satar çıkarım diyebilirsiniz. Bu bana çok fazla geliyor. Ben bu kadar beklemek istemiyorum derseniz kendinize şöyle bir destek, yanlış oldu. Kendinize şöyle bir destek çekersiniz. Dersiniz ki ya ben işte şu desteğin altına sarktı mı tamam kardeşim ben satarım artık diyebilirsiniz. Veya işte burada Ichimoku 0.5 noktası, yani fiyat olarak 1889 yerine 1.90 1890 altına sarkarsa satacağım diyebilirsiniz. 1848'in altına sarkarsa ben satarım diyebilirsiniz. Veya şu desteği kullanabilirsiniz. Veya hareketli ortalama kullanabilirsiniz. Veya mum formasyonlarından birini kullanabilirsiniz. Vesaire vesaire. Bu şekilde kendinize stop loss noktaları belirleyebilirsiniz arkadaşlar.
Peki bizim için hiç iyi bir senaryo yok mu? Mesela biz buradan mesela ne olursa çok güzel yükselir. Yükseliş devam eder. Pozitif trend devam eder diyebiliriz. Bakın burada önemli bir destek rolü, direnç rolü oynamış. 2100 seviyeleri, 2103. 2103'ün tepesine çıkarsa mesela şöyle bir hareket yaptı. Geldi buraya bir daha değmek istedi. Daha sonra işte yükselen üçgen formasyonu gibi buradan yukarı kırdı. 2103'ü kırdıktan sonra arkadaşlar yani güzel bir yükseliş belki gelebilir. Takip etmekte fayda var. Peki bizim piyasamızda durum bu. Peki yabancı piyasalarda durum ne? Ona bir bakalım. US500. Ben US500'de şöyle bir formasyon yakaladım arkadaşlar. Burada bir tobo formasyonu. Tabii bunu bir tek ben yakalamamışımdır da. Burada bir obo formasyonu oluşabilir arkadaşlar. Bu obo formasyonu çok korkunç formasyonlardır obo formasyonları. Çünkü genelde mal dağıtım formasyonudur. Çok büyük oluşurlar ve bu formasyonlardan sonra büyük düşüşler, mal dağıtımları gelir. Mesela haftalık baktığımız zaman şöyle bir formasyon gibi görürüz biz bunu. İşte burada bir omuz, baş ve bir omuz daha oluşur ve düşer. Bunu en son ben nerede analiz etmiştim? Bitcoin'de analiz ettim. Bir de Euro dolar grafiğinde mesela bakın burada Euro dolar grafiğinde bundan önce burada çok karışık görünüyor. Şurada göstereyim ben size bunu. Mesela ben demiştim ki burada bir daha şurası oluşmamıştı. Hani şu bölge oluşmamıştı şuraya kadar. Ben demiştim ki buradan yukarı çıkacak, buralardan bir yerden dönecek ve en sonunda düşüş yaşanacak. Düşüşte yaklaşık işte 1.40 seviyelerine, 1.14 seviyelerine kadar olacak demiştim. 1.14'ten sonra da eğer düşüş devam ederse 1.10 seviyelerine kadar geriler demiştim. Hatta bunu burada çizmiştim arkadaşlar. Bunu yayınlamıştım da burada okuyabilirsiniz. O zamanlar mesela fiyat kaçmış? O zamanlar fiyat 1.90, 1.19'muş. 1.19. 1.19'dan demişim ki yani 1.21 seviyelerine kadar gelir. Daha sonra işte burada Fibonacci kaç bu? 0.786, 786'dan sonra kırılım gelirse muhtemelen işte bu 1.17 seviyelerine denk geliyor. 1.17 seviyelerinden sonra da arkadaşlar düşüş başlar. Euro dolar grafiğinde 1.14, daha sonra 1.10 görülebilir demiştim. Formasyonda da şeyde de sonuçta da keza öyle oldu. Buradan bu şekilde yükseldi 1.22 seviyesine. Daha sonra burada bakın bayağı oyalandı, şuraya dikkat edersiniz. Şu noktada bayağı oyalanmıştı. 780 786'da bayağı oyalandı. Buradan sonra da 1.13'e kırdı. 1.13'ten sonra da düşüş devam etti. Şu anda durum şu. 1.10'a doğru ilerliyor. Bu şekilde.
Keza bunun benzeri şeyler de olabilir. Burada. Neredeydik biz? US 500'de. Yani dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu formasyon oluşursa ki burada bir zaten uyumsuzluk vardı. Bu uyumsuzluktan dolayı piyasa biraz düştü. Aslında şu çok büyük bir düşüş. Yani Amerika için baktığımızda 4800'lerden gelip 4200'lere düşmek Amerika için şöyle bir şelale büyük bir düşüş aslında. Ya bunu dikkatli olmak gerekiyor. Yani beklemek gerekiyor. Eğer şu omuzdan sonra bir mal dağıtımı olduysa şu an bir tepki alımından sonra insanlar çok yükselmediğini gördükten sonra tamamen satmaya başlayacaklardır. Bu da bize şöyle bir formasyon çıkartacaktır. Yani demek istediğim şu. Eğer US 500'de şöyle bir yükseliş gelir ve işte 4500'lerden 4600, 4700'lerden sonra geri bir dönüş olursa ve 4272 seviyesi aşağıya doğru kırılırsa Amerika'dan kaçın. Öyle söyleyebilirim yani. Korkunç bir hareket olur. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Tabii ki bir formasyon analizi. Ama mesela şöyle bir hareket oldu. 4822 kırıldı. O zaman biz Amerika için güzel şeyler olabileceğini söyleyebiliriz. 4822 bizim için önemli bir direnç çünkü. US 500'de keza aynı. Bakın burada da aynı. SPX'te de aynı hareketler var. Mesela baktığımız zaman şöyle bir formasyon. Omuz, baş, omuz. Dikkat etmek gerekiyor yani. Burada da yine benzer bir formasyon var. Eğer burada da bakın şöyle bir hareket gelirse yukarı doğru yükseliş, ardından şöyle bir oyalanmadan sonra bir düşüş gelebilir. Nasdaq'ta da aynı formasyon var. Dow Jones. Mesela Dow Jones'ta biraz elmas formasyonunu da andırıyor ama hani şöyle baktığımız zaman şöyle, şöyle ve şöyle bir hareketle tepe taklak olabilir. Yani dikkat etmek gerekiyor. DAX'a bakarsak ya DAX'ta bir aslında DAX'ta da bir omuz baş omuz var. Aynı zamanda bir şey var arkadaşlar. Bakın şöyle bir elmas formasyonu da var. Ben bunu çizdim. Şöyle, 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 şöyle. Elmas formasyonu tam oluşmamış ama elmas formasyonları çok zor görülür ve tepelerde ve diplerde görünür arkadaşlar. Teknik tepe ve teknik diplerde görünür. Grafikte şöyle bir hareket görürsünüz. Mesela şöyle. Büyüdükten sonra yavaş yavaş tekrardan fiyat küçülür. Eğer şöyle bir hareket görüyorsanız elmas şeklinde, o zaman arkadaşlar eğer bu bir düşüşten sonra oluştuysa bir bu kadar yükseliş, eğer bu bir yükselişten sonra oluştuysa bir düşüş beklenir arkadaşlar. Burada mesela bizim için Ne olmuştu? Bir yükseliş vardı. Tabii biz bu yükselişlerden sonra elmas formasyonlarında şöyle bir yükseklik kadar bir düşüş bekleriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela burası kadar bir düşüş bekleriz. Bu düşüşte tam olarak bizim önceki direncimize denk geliyor. Bakın bir kanal var ve bu kanalın direncine denk geliyor. Hani fiyat olarak nereler derseniz 1300, 1400, 1400 seviyelerine denk geliyor. Evet, tam olarak 1400'lere denk geliyor. Ya tabii burada mesela genel anlamda baktığımız zaman bunun bir obo'da olabileceğini düşünebilirsiniz. Obo formasyonu şöyle. Şöyle bir formasyondan sonra da bu düşüş gelebilir. Ya zaten benzer şeyler, benzer formasyonlar. Yani şöyle baktığımız zaman şöyle bir hareket gelir ve düşer. Biz buna deriz ki ya tamam. İşte şöyle bir obo oluşturdu. Şöyle, şöyle ve düştü. Veya işte burada bir elmas formasyonu oluşturdu ve düştü. Şimdi bakın bu elmas formasyonu mesela benzerini biz Sahol'de görmüştük. Sabancı Holding'de. Onu göstereyim. Evet bakın mesela burada şöyle bir şey olmuştu. Şöyle bir formasyon gördüğünüz gibi. Ne olmuştu bundan önce? Bundan önce bir yükseliş vardı. Elmas formasyonu oluştuktan sonra arkadaşlar bir düşüş yaşandı. İşte benzer formasyonlar. Yani buna obo da diyebilirdiniz o zamanlar görüp şöyle, şöyle, şöyle. Yani mesela baktığımızda şöyle obo olmuyor mu? Bakın şöyle. Obo mesela. Hani anladınız mı? Veya işte buna artık elmas formasyonu mu dersin? Yani. Velhasılı bu şekilde dikkatli olmak gerekiyor. Peki DAX için iyi bir senaryo yok mu? Var. DAX için ne olabilir? İşte 1630 16.400 16.500 seviyeleri falan kırılırsa güzel yükselişler gelebilir. Mesela şurada 16.300, 16.400, 16.500'den sonra DAX için de çok güzel yükselişler gelebilir. Bu 10 yıllık Amerika tahvilleri. Bu da Türkiye. Petrol için mesela negatif bir şey söyleyemem. Petrol güzel görünüyor ama mesela petrol için hatta şöyle söyleyeyim size, petrol bayağı güzel görünüyor. Çünkü burada mesela iki tane direnci kırdığını görüyoruz. Bir tanesi buradaki direnç 86.60 86.64. Burada iki kere denemiş, kıramamış. Ama bugün baktığımız zaman 90.96'da fiyat ve kırdığını görüyoruz. Aynı zamanda şuradan gelen bir direnç var ve bunu da kırmış. Hatta burada işte bakın test de etmiş burayı tekrardan. Hani petrol için şöyle bir yükseliş bile görebiliriz.
Ama petrol yani geri de çekilebilir. Der ki ya kardeşim ben işte hemen hızlı hızlı yükselmeyeceğim. Şöyle bir destek çekersek bu desteğe göre der ki ya ben önce biraz geri çekileyim. İşte buradan düşer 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 69-70 liraya kadar, sonra tekrardan yükselmeye başlayabilir. Vesaire takip etmek gerekiyor. Şu anlık güzel görünüyor. Peki altına bakalım. Altın TL. Altın TL bir simetrik üçgen formasyon tarzında bir formasyon yapmaya çalışıyor. Burada baktığımız zaman şöyle bir şey var. Bunlar arkadaşlar şeyde de var. Dövizlerde de var. Tabi bu düşüşten sonra bir şey yapması gerekiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Altında 780 ile 809, pardon 780 mi? Evet, 780 ile 809 arasındaki bu alana dikkat etmek gerekiyor. Çünkü genel anlamda baktığımız zaman 780'in altına sarkarsa 688 liralara kadar bir düşüş beklenebilir. Ama 809'un üstüne çıkarsa, mesela şöyle bir hareket yaparsa buradan da güzel bir yükseliş gelebilir. Çünkü şurası 809 bizim için önemli bir direnç. Dövizde de aynı bir hareket var. Bakın baktığımız zaman dövizde bizim için yine simetrik üçgen benzerinde bir hareket var. Bu simetrik üçgende aşağıya veya yukarı kırıp kırmayacağına bakmamız lazım. Bu bir bayrak formasyonu olabilir. Şöyle bir hareket yapacak olabilir. Vesaire vesaire. Ama bizim için önemli olan, ya tabii ben düşmesini daha çok isterim doların. Ama baktığımız zaman düşmesi için 13.13'ün altına sarkması gerekiyor. Burada da görüldüğü üzere güzel bir destek var. 13.13'ün altına sarkarsa öyle güzel bir düşüş olabilir. 13.13'ün altına sarkmazsa güzel bir düşüş beklemek zor. Yükseliş için de 13.88'i kırması gerekiyor. 13.88'den sonra güzel bir yükseliş olabilir. Yani şöyle bir hareketle tekrardan yükseliş olabilir. Tekrar 17-18 liralara kadar gidebilir. Ama gönül ister. Yani ben isterim ki düşsün. Şimdi yine Euro dolar grafiği, Euro TL grafiği için aynı şey. 15.79 15.80 seviyeleri önemli. Dolar altın grafiği. Bunu analiz ettiğimizi hatırlıyorum. Bunun videosu var YouTube'da. Biz hatta şu düşüşü tahmin etmiştik. Dedik ki böyle bir düşüş olacak. Şurası kırıldıktan sonra hatta bu fiyatı bile verdim. 1910'lara kadar yükselme ihtimali var formasyona göre demiştim. Takip etmek gerekiyor demiştim. Yükselmişti. Bundan sonra dedim ki muhtemelen bir tobo oluşturuyor şu anda demiştim şu hareketten sonra. Şu hareketten sonra. Ama şu anda bir tobo mu var? Yoksa bir simetrik üçgen mi var? Bunu çok anlamadım. Burada bir ihlal var ama önemli değil. Tuzak diyebiliriz ona. Yani genel anlamda baktığımız zaman şu anda altının bir yükselen üçgen formasyonu çizme ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim. Mesela şu çizgiyi düşünürsek, bakın şöyle de bir destek noktası. Şu alanda hareket ettiğini ve şöyle bir yükselişle beraber 1985 seviyelerine kadar tırmanma ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim. Ve yatırım tavsiyesi değildir. Takip etmek gerekiyor. Ya zaten bakın mesela burada şunu diyebilirsiniz. Ya burada bir çanak formasyonu mu oluşuyor acaba? Hani bu kadar yükselecek mi? Şöyle bir çanak oluşuyor olabilir mi? Olabilir. Neden olabilir biliyor musunuz? Çünkü şu yüzden. Düşüşlerden sonra teknik tepe oluştuktan sonra bir teknik dip bekleriz biz. Mesela geldi fiyat buradan düştü. Artık bu düşüşten sonra biz burada bir yataylık, bir teknik dip oluşturmasını bekleriz. Ve biz buna deriz ki işte burada bir tobo oluştu. Ya da ne olur? İşte düşüşten sonra burada bir yükselen üçgen oluştu. Aa deriz yükselen üçgen var, teknik dip. Tamam, oluştu. Güzel. Daha sonra şöyle bir yükseliş yapar. A deriz üçgen formasyonu çalıştı. Daha sonra şuradaki, bakın şuradaki direnci de kırdıktan sonra A deriz bu bir çanak. Ya da böyle gelir fincan kulp deriz. Bunun benzerlerini biz nerede gördük? Bakın burada altın TL grafiğinde vardı. Ya dedik bu ne biçim bir formasyon? Yani baktığımızda hiçbir şeye benzemiyordu şekil olarak. Tobo diyenler oldu. İşte şu kısma şu tobo diyenler oldu. İşte bilmem ne diyenler oldu falan. Ama genel anlamda ben çanak olduğuna inanıyordum. Daha sonra şöyle kırınca dedim fincan kulp yapacak belli. Hatta bundan sonra bayağı bir yükselmişti. Burada da yine benzerini yapabilir. Altın dolar grafiğini şu an teknik dip arıyor. Ha, şöyle hareketlerle buralarda gidip gelmeler yapabilir arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yani burası altın, aslında altın dolar grafiği piyasaların düşüşünü onaylıyor mu diye bakarsak genel anlamda onaylıyor olabilir. Çünkü piyasalarda her zaman olmasa da genellikle şöyle bir şey görülür. Piyasalar düştüğü zaman altın yükselmeye başlar. Hem dolar açısından hem TL açısından. Piyasalar yükselir. Yani bu formasyon mesela piyasalar düşerse bu formasyon buradan yukarı doğru kırılıp bu üçgen, yükselen üçgen formasyonu yukarı doğru çalışabilir yani. Şu formasyon çalışabilir eğer piyasalar düşerse. Bir düşüş olursa yani, bir düşüş beklenirse yani. Gümüş için de benzer şeyler söylenebilir. Gümüş çok daha hızlı hareket ediyor. Volatilitesi daha yüksek. İşte euro doları anlatmıştım zaten. Bu düşüş bekleniyordu. Ben bekliyordum daha doğrusu bu düşüşü. Şöyle bir düşüş. 10-10 seviyesine kadar bekliyorum hatta hala. Ya şu direnç kırılırsa belki euro dolar açısından iyi şeyler olabilir ama şu direncin de kırılması gerekiyor. Yani bu direnç de muhtemelen bir teknik dipten sonra yukarı doğru kırılabilir. Bitcoin'de de bakın yine benzer bir çanak. Bakın şurası mesela.
Şu düşüşü hatırladınız mı az önce? Ben bunu size göstermiştim altın dolar grafiğinde. Şuradaki düşüşün aynısı değil mi? Ya bu düşüşten sonra bir yükseliş, ardından bir yatay hareket, teknik dip, formasyon ve yükseliş. Yani genelde böyle olur. Hatta bakın bunu burada da şöyle mesela bir formasyon oluşturur burada. Deriz ki ya işte şu hareketten sonra arkadaşlar burada bir tobo oluştu, yükselecek. Veya ne deriz? Buradan gelir şöyle yükselen üçgen ya da gelir işte buradan şöyle şöyle hareketlerle elmas formasyonu oluştu, yükselecek deriz. Vesaire vesaire. Dikkat etmek gerekiyor. Takipte kalmak gerekiyor. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Piyasada bugün içinde toparlanmaya başladı. Yani zikzaklarla hareket edeceğiz gibi geliyor bana. Yani şöyle hareketlerle uzun bir süre yatay gideceğiz gibi geliyor. Belirsizlik içerisinde devam edeceğiz gibi geliyor. Ama dediğim gibi yani bir yükseliş, hızlı bir şekilde bir yükseliş zor ama hızlı bir düşüş yaşanabilir. Bu piyasalara bağlı. Tabii gündemde de bazı şeyler var. İşte bu Rusya gerginliği falan var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Yani genel anlamda belirsizlik içerisinde bahsettiğim gibi burada stop loss kullanarak hareket etmek sizin için daha mantıklı olacaktır. Herkes için daha mantıklı olacaktır. Bakın bu şekilde bir stop loss noktası belirleyebilirsiniz. Dersiniz ki bunun altına kırarsa ben stopum. Veya işte atıyorum Ichimoku bulutun altına sarkarsa ben stopum. İşte hareketli ortalamanın altına sarkarsa, mesela hareketli ortalama geliyordur böyle. Altına sarkarsa stopum. Stop olacağım bunun altına sarkarsa diyebilirsiniz vesaire vesaire. Zincir emir kullanabilirsiniz. Genel anlamda piyasalar bu şekilde arkadaşlar. Bitcoin'i ayrıntılı bir analiz yapmadım. Bitcoin'i ayrıntılı bir analiz daha sonra yaparız. Ama işte şu direncin kırılması önemli olabilir Bitcoin için sadece şu anlık. Bu da muhtemelen hemen kırılamayabilir 37.000'den sonra. Özellikle 40.000 üstüne çıkarsa güzel olur. Bizim için de yükselişin hızlı bir şekilde gelmesi için de bahsettiğim gibi 2103 seviyesinin yukarı doğru kırılması lazım. Piyasalardaki şu obolara falan dikkat edin. Uyumsuzluklara dikkat edin. Stop loss kullanın. Bu şekilde genel anlamda bahsedebilirim. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlı formasyonları, stop loss'u falan filan anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.